Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Aralık'ın 30'u, 2023 yılının son videosuna hoş geldiniz. Bir yılı daha iyi kötü yanlarıyla kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi, ekranlarınızda gördüğünüz gibi her ne kadar bu grafik daha önceki kullandığımız grafiklere benzer olsa da bu daha değişik bir grafik. Çünkü İstanbul Borsası'nda bu hafta bazı değişiklikler oldu. Ne oldu? Şurası daha önceki videolarımızda hep şurasını kullanıyorduk. Destek seviyesi gibi görünüyordu. Ondan sonra burası kırıldı. Kırılınca işte şurada gördüğünüz gibi bir aşağıya düşme ve tekrar oraya çıkma hareketleri var. Fakat bu teknik analizciler için önemli bir olay. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi teknik analizciler ne yapacaklar? Şuradan bir çizgi çizecekler. Neresi orası? İşte 7000, yani 7500. Burası diyecekler direnç. Buraya geçmedikçe hiçbir şey olmaz. Zayıflama, yani İstanbul borsasında zayıflama, kısaca basit tabiriyle zayıflama artmaya başladı arkadaşlar. Yani bu zaten bizim çok uzun zamandan beri öngördüğümüz bir şeydi. Ondan sonra bu zayıflama büyük ihtimalle devam edecek. Nereye kadar devam edecek hep birlikte göreceğiz. Bizim tahminimiz en başından beri bunu aşağıya doğru çekerler böyle, özellikle seçimi bahane ederek bir beklemeye girer. Herkes bir beklemeye girer. Ondan sonra işte seçim geliyor, şöyle olacak, böyle olacak diye diye bunu baskılarlar. Bizim tahminimiz o. Şimdi ilk önce o 2024 yılında ne olur ne olmaz oraya girmeden önce şunu belirteyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani şu Ekim ayından işte bu haftaki düşüş, şu en son düşecek olan düşüş %15. Bu %15 arkadaşlar şeyde borsa jargonunda aslında normal olan düşüştür. Bunu hala şeyciler, eski borsacılar düzeltme hareketi olarak tanımlarlar. Yani ana trend hala yukarı ama düzeltiyor. %20'ye girmeden kemikleşmiş borsacılar %20'ye girmeden bu bir ayı piyasası diye şey yapmazlar, değerlendirmezler. Yani göreceğiz nereye kadar düşecek, ondan sonra nereye kadar çekebilecek. Düşecek mi buradan kırıp da yukarı da çıkabilir ama bizim tahminimiz dediğim gibi 2000 şeye kadar, seçimlere kadar bir şey olmayacağı.
2024 tahminlerine gelirsek ilk çeyrek arkadaşlar kötü. Bizim tahminimiz o. Kötü geçer. Seçime kadar bunu şey yaparlar, baskılarlar. Şimdi seçimden sonra ne olur? Şimdi arkadaşlar şöyle bir hava var. Onu ben size bir kere söyleyeyim. Şöyle bir hava var. <clears throat> Şimdi şurası arkadaşlar geçen seneki seçim dönemi. Gördüğünüz gibi o dönemde de böyle çektiler şeye kadar, 200 günlük ortalamaya kadar çektiler. Ondan sonra çok büyük bir rally başladı. Şimdi bazıları iddia ediyor ki bu aynı bunun gibi bir şey olacak. Yani bunu 200 günlük ortalamaya kadar çekecekler. Sonra çok büyük bir rally başlayacak. Şimdi arkadaşlar bunun olmama olasılığı çok fazla aslında. Onu bir kere söyleyeyim. Neden? Çünkü burası her tarafa para saçılan bir yerdi. Burası ise yani şu, eğer bunu aşağıya doğru çekerlerse seçime kadar falan, burası ise sıkılaştırma politikalarının uygulandığı yerler. Şimdi biliyorsunuz Fed <clears throat> şeyi arttıracak, faizleri arttıracak bir kere daha. 0.25 görülüyor. Ne olacak? 45'e çıkacak. Şimdi herkeste şöyle bir hava var. Oldu bitti maşallah. Bundan sonra arttırma olmaz. Aslında Fed'in Ocak'ta arttırıp beklemeye girmesinin sebebi iktidarın elini şey yapması, rahatlatması arkadaşlar. Beklemesinin tek sebebi o. Seçimlere kadar bir şey yapmayacağız. Seçimlere kadar ne yaparsanız yapın. Çünkü seçimlere kadar gene ortalığa para saçılacak. Ama seçimlerden sonra bir bakacaklar ki yani bu faiz arttırımı bu enflasyonu indirmeye yeterli değil diye şeyler, demeçler gelmeye başlayabilir arkadaşlar. Bu ne demektir? Daha da sıkılaştırılacak, daha da faizler arttırılacak. Yani ekonomi zaten çok büyük bir şekilde soğuyor. Yani ekonomi şeye gelebilir, büyük bir durgunluğa girebilir. Bu bir ihtimal. Onu yani şey yapmayı, düşüncelerinizde olsun. Böyle bir şey olabilir. Öyle bir şey olursa da 200 günlük ortalamanın altına inip daha bir derin ayı piyasasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Zaten şunu da söyleyeyim. Şu yani ne bileyim bir 3-5 yıllık borsaya girmiş olanlar, yani şu anda borsanın çoğunluğu ayı piyasasının ne olduğunu falan da bilmiyor. Zannediyor ki işte böyle alırsın çıkar, alırsın çıkar, alırsın çıkar. Zaten sosyal medyada görmüşsünüzdür. Tüyo vericilerle tüyo alıcılar arasında sürekli bir kavga var. İşte sen şöyle demiştin de ben şöyle almıştım da işte onun videosunu izlemiş de çok iyi bir tüyo veriyormuş da falan. Yani bunlar şeyler bile Tüyo vericiler bile yani böyle kendilerini şey zannediyorlar. Bu sonuçta boğa piyasasıydı. Yani hissesi neredeyse hangi hisseyi seçsen yukarı çıkıyordu. Bunlar da sürekli olarak şey yapıyorlar böyle, kendilerini bir şey zannediyorlar. Ondan sonra sırtlarını sıvazlıyorlar. Nasıl söylemiştim ama diyorlar. Şu videoda şöyle söylemiştim, alsaydım falan. Ondan sonra işte o videoyu seyretmiş tüyo almak için ortalıkta dolaşanlar da ona buna söyler falan. Bu böyle kendi kendini şey yapan, güçlendiren bir şeydi, dönemdi. Ama da bu insanların hiçbir derin ayı piyasasının ne olduğunu bilmiyor. Eğer öyle dediğimiz şeyler olursa ve seçimden sonra derinleşirse, ayı piyasasına girersek bu gördüğünüz, şu anda İstanbul'da gördüğünüz fiyatları arkadaşlar mumla ararsınız. Yani şu anda bile bazen görüyorsun işte kötü şeyler oluyor. İntihar edenler, ondan sonra şey yapanlar. Bunlar tabii çoğunlukla borç parayla borsada olan insanlar. Ama dediğim gibi şey olabilir, çok da kötüleşebilir. İkinci durum ne? Dediğim gibi şeye kadar çekildi. Ondan sonra diyelim seçime kadar çekildi. Şey görüldü. Bir enflasyon muhasebesi denilen şey görüldü. Nedir, ne değildir, şirket karlarını ne kadar etkiliyor. Ondan sonra bu sürekli olarak sattıkları köşe başında bekleyen yabancılar gelecek, alacak, yukarı çıkacağız. Tabii artmaya başladı, artmaya başlayabilir yabancıların girmesi. Yabancıların girmesi için en büyük şeylerden birisi arkadaşlar istikrar. <clears throat> Yani bu tepe şey yönetimi, para yönetimi şeyin en yüksek Cumhurbaşkanı'nın şeyinden, hışmından kurtarabilir mi kendisini? Yani herkesin baktığı, yabancıların baktığı arkadaşlar, ne de olsa burası bir kalemle onların alınıp bunların getirildiği yerler. Yani bunlar daha önce çok para kaybettiler. O yüzden sütü üfleyerek <clears throat> yerler. Yani bakacaklar seçim sonrası ne olacak, şey ekonomi yönetimi yerinde mi? Ondan sonra aynı şeyler, ekonomi politikaları katılıkla uygulanıyor mu? Et cetera, et cetera. Ondan sonra tabii ki şeyi de göreceğiz. Yani şeyden sonra birinci çeyrek bitmiş oluyor zaten seçimden sonra. Şirketler ne diyor? Yani onlar nasıl görüyor şu durumu? Bu şeyleri nasıl, karları nasıl, zararları nasıl? Ondan sonra tabii ki dediğim gibi şey bir hava esebilir.
Daha olumlu bir hava esebilir ve aynı buradaki gibi bir rally başlayabilir. Bizim 2024 olarak, benim 2024 olarak gördüğüm şeyler bu arkadaşlar. Bir şey beklemiyorum ben seçime kadar. Bu düşer. Bunu düşürürler. En az 200 günlük ortalamaya kadar çekerler bunu bence. Nerede karşılaşacağız? İşte şuralarda bir yerde karşılaşır büyük ihtimalle. Ondan sonra dediğim gibi <clears throat> seçim ne de olsa yerel seçim, yani çok bir şey değiştirmiyor ama seçimi bahane edip işte herkes bir beklemede. Zaten biliyorsunuz şey var yani faizler borsaya alternatif arkadaşlar. Dediğim gibi oğlum ben oturduğum yerden para kazanıyorum diye ona buna laf sokanların sayısı artıyor. Yani şurada borsada olanlar sürekli olarak kaybediyor. Sürekli olarak pişmanlık yaşıyor. Sürekli olarak keşke şeye yatırsaydım, faize yatırsaydım diyenlerin sayısı artıyor. Şeyden sonra, eğer seçimden sonra bu enflasyonu dizginlemek, yani Merkez Bankası'nın kendisi söylüyor seçimlerin hemen akıbetinde %75 olacak diyor. Yani faizler %45, enflasyon %75. Bu kendi kendine tıngır mıngır inmeyecek ki. Yani daha da arttırma ihtimali olabilir ya da indirekt yollardan sıkı para politikaları çok daha katı bir şekilde uygulanabilir. Millet faize yöneliyor, piyasadan para çekiliyor, kredi faizleri almış başını gitmiş, ekonomi soğuyor. Yani bu ortamda borsanın sürekli olarak böyle işte oradan döneriz, çok büyük bir rally olur diye satılması da biraz abes. Fakat dediğim gibi yani bütün bu değerlendirmeleri şeyden sonra, seçimden sonra bir daha yapacağız arkadaşlar. Bakacağız ne oluyor, ne bitiyor. Evet, dediğim gibi bu 2023 yılının son videosu. Herkese iyi yıllar diliyorum ilk önce. Ondan sonra her şey gönlünüzce olsun. Umarım 2024 yılı sizin için çok kazançlı bir yıl olur. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.